Kullanıyoruz. Oh, look outside. It is wet. Everywhere is wet. Her yer ıslak. It has been raining. It has been raining. Yağmur yağıyordu. Nedir? Sonucu yerlerin ıslak olmasıdır. Ondan dolayı da present perfect'i kullanıyoruz. Üçüncü olarak arkadaşlar, present perfect daha çok aksiyon bildirir. Yani bir olayın devam etmekte olduğunu anlatır bize. Continuous indicates action. Yani olayın hareket halinde olduğunu gösterir. Her progressive tense'de olduğu gibi arkadaşlar. Hatta biliyorsunuz e, ne demiştik? Bu tense'lerde present'la karşılaştırırken present simple, present continuous tense'le bunu karşılaştırırken bazı fiiller vardır. Hiçbir zaman progress bildirilmezler. O zaman onlar progressive tense'lerle kullanılmazlar. Mesela I know him, I know him dediğiniz zaman simple tense'le kullanıyoruz ama I am knowing him diyemiyoruz veya I have been knowing him diyemiyoruz. Always I have known him diyebiliriz. Bunun gibi tense'ler aksiyon bildirmiyorsa arkadaşlar zaten progressive yapılarla kullanılmazlar. Bundan dolayı da eğer bir yapı progressive ise orada muhakkak bir aksiyondan bahsediliyordur. Ne yapıyor? Ee, yani olay devam ediyordur, gelişme halindedir. I have been planting veya I have been fixing the car for six hours, but it still doesn't work. Hala çalışmıyor. Burada ne demektir arkadaşlar? I have been fixing the car for six hours dediğine göre altı saattir tamir ediyorum. Halen de tamir etmeye devam ediyorum diyerekten biz bunu present perfect continuous tense ile bu şekilde kullanabiliriz arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar past perfect tense'e geçiyoruz. Past perfect Present perfect neydi arkadaşlar? Present'ın bir past'ında, bir gerisinde olan olayları anlatırken present perfect'ten yararlanıyorduk. Şimdi past perfect, past'ın past'ı diyebiliriz arkadaşlar. Past perfect, past'ın past'ıdır. Perfect'in manası neydi arkadaşlar? Past. Past, past yani iki olayda past ama bir tanesi daha önce gerçekleşmiştir. Ondan dolayı da biz buna past perfect diyoruz arkadaşlar. Hemen yapımızda yazalım. Had verb three ile kullanılır arkadaşlar. Had verb three ile kullanılır. Hemen yazalım. An action happening before another one in the past. Hemen yazalım arkadaşlar. A an action happening before another action in the past. In the past. Geçmişte bir olayın diğerinden daha önce gerçekleşmesi olayıdır. Ne diyelim arkadaşlar? Necip Fazıl Kısakürek had written had written a lot of books. Birçok kitap yazmıştır. Birçok kitap yazmıştır. Ne diyoruz arkadaşlar? Birçok kitap yazmıştır. Ne zamana kadar? Bundan bir zamana kadar yazmıştır manasında. O zaman ondan sonra bir olay daha olmuş diyelim. Until he died. Nedir arkadaşlar? Çok kitap yazmıştır. Until he died. Ölme olayı nedir arkadaşlar? Sonra gerçekleşmiştir. Kitap yazma olayı ise önce gerçekleşmiştir. Önce gerçekleşen olayı biz past perfect ile bahsediyoruz. Sonraki olay ise past simple ile kullanıyoruz arkadaşlar. Aziz Nesin had A lot of bestseller until two thousand diyelim ve işte hangi tarihe geliyorsa bunlar tamamen uydurma bir tarih. Ne yapıyoruz? Bu tarihe kadar arkadaşlar had had a lot of bestsellers ve had written a lot of bestsellers, birçok eseri olmuştur. Çok satan eseri olmuştur manasında. Had produced diyelim, üretmiştir daha olabilir. Üretmiştir. Ne zamana kadar? Şu zamana kadar. Bu olay arkadaşlar bundan önce gerçekleştiği için past perfect'le, burası ise bundan sonra olan olay ise past simple'la kullanmış oluyoruz arkadaşlar. Ve bu yapıyı da neyle kullanıyoruz arkadaşlar? Daha çok before, after, by the time. İlle olay olmasına da gerek yok arkadaşlar. Bakın burada bir tarih de verebiliriz veya iki olay olur. Birisi önce olursa o, o önce olan olayı past perfect ile söylüyoruz arkadaşlar. Hemen bir tane yazalım. I had breakfast. Pardon, burada iki e, had had breakfast before. Bu bazen günlük dilde ikisi, e, bu şekilde kullanılabiliyor. I had had breakfast before I went to school. Bunun manası nedir arkadaşlar? Okula gitmeden evvel kahvaltı yaptım. Hangisi önce olmuş? Kahvaltı yapma olayı önce olmuş. O zaman onu past perfect'te kullanıyoruz. Okula gitme işlemi sonra olmuş. O zaman onu past simple'la kullanıyoruz. Hemen bu cümleyi değiştiriyoruz arkadaşlar. After I had had breakfast, I went to school. Kahvaltı yaptıktan sonra okula gittim. Bu da arkadaşlar aynı cümle. Önce kahvaltı yaptım. Ondan sonra okula gittim. Burası past simple'da kullanılmıştır. Past perfect'in en çok kullanıldığı yapı ise arkadaşlar by the time, by the time Turkey had Had a lot of problems problems by the time it signed problems with E U diyelim, with E U, it signed a declaration. Yani bir deklarasyon imzalayana kadar Türkiye çok problem çekmiştir. Bu arkadaşlar problem olmuştur. Bu nedir? Önce bu ne zamana kadar sürmüş? Şu zamana, deklarasyona imza atana kadar sürmüş. O zaman biz neyi kullanıyoruz? Önce gerçekleşen olayda past perfect'i kullanıyoruz arkadaşlar. Bu yapıda bu şekilde bahsetmiş oluyoruz arkadaşlar. By the time, after ve before yapılarını burada bu şekilde bildirmiş oluyoruz. Şimdi past simple'dan bahsederken arkadaşlar ne demiştik? Wish kalıbı present'ta eğer bir istek, keşke kullanıyorsak for present için ne demiştik? I wish I was at home. İsterdim ki keşke evde olsam. Bu nedir arkadaşlar? Present. Bir de geçmişe ah vah, moaning and groaning dediğimiz geçmişle alakalı böyle keşke şunu yapsaydım dediğimiz çok olmuştur arkadaşlar. İşte o zaman past perfect ile söylüyoruz bunu. I wish I had studied hard. Biz hep geçmişe dönük regret, pişmanlıklarımız olur arkadaşlar. İşte bu yapı geçmişe dönük bir pişmanlık, bir istek, keşke dediğimiz yapılarımız varsa, keşkelerimiz varsa bunu past perfect ile söylüyoruz. I wish I had studied hard when I was at high school. Keşke daha fazla çalışsaydım. I wish I hadn't with him. Nedir arkadaşlar? Keşke onunla tartışmasaydım. Bunlar geçmişle alakalı kendi sıkıntılarımızı, işte üzüntümüzü belirtirken kullandığımız yapı. Yani past simple olduğu zaman arkadaşlar ne diyoruz? Present wish, yani şu an için böyle keşke dediğimiz. Ama past perfect'te gittiğimiz zaman geçmişte yapmadığımız ve yapıp da pişman olduğumuz olaylardan bahsederken wish, arkasından da subject ve fiilin üçüncü e, halini had'le kullanıyoruz. Hemen ben bu structure'ını yazayım arkadaşlar. Wish yerine başka ne kullanabiliriz arkadaşlar? If only, arkasından subject, arkasından ise had verb three. Budur arkadaşlar. Bunu niçin kullanıyoruz? Daha çok geçmişle alakalı pişmanlıklarımızdan, üzüntülerimizden bahsederken bunu kullanıyoruz arkadaşlar. Yine aynı e, past simple'da bahsettiğimiz bir kalıp daha vardı arkadaşlar. As if veya ne diyebiliriz? As though yapısı arkadaşlar. Yine bunu biz past simple'da görmüştük. O ne içindi? Present zaman için konuşuyorduk. Şimdiki neydi? Bu ne için kullanıyoruz? Past, işte yap gibi davranıyordu manasında. As though plus subject plus had verb three. Ne deriz arkadaşlar? He treated his children as if they had been stranger. Kendi çocuklarına yabancılarmış gibi, sanki yabancıymış gibi davranıyor derken bu nedir arkadaşlar? Geçmişte birinden bahsederken. Çünkü bu yapılarda her zaman bir past'ını alırız arkadaşlar. Eğer burada past simple kullanıyorsak burada o zaman bir past'ını almamız gerekmektedir. Bu da nedir? Geçmişle alakalı işte sanki böyle yapıyordu, sanki böyleydi gibi bu yapıyı kullanabiliriz arkadaşlar. Yine would rather arkadaşlar diye görmüştük. Would rather Subject plus had verb three. Arkadaşlar, bu daha çok third person için kullanılır. Yani üçüncü şahıslar için kullanılır. Ben onun onunla evlenmesini tercih etmezdim. Etmem gibi işte te, gibi yapılarda biz bunu kullanıyoruz arkadaşlar. For another person diyelim. I'd rather him, sorry, I would rather he hadn't married to her. He hadn't married to her. Ne demek? Onun onunla evlenmesini, o bayanla evlenmesini arzu etmezdim. Nedir arkadaşlar? Üçüncü kişiyle bahsederken. I'd rather him, I'd rather he hadn't talked to me in this way. Benimle böyle konuşmasını arzu etmezdim, tercih etmezdim manasına göre gelen bu yapıyı kullanıyoruz arkadaşlar. Burada özellikle third person dersek daha aklımıza kalır. Üçüncü bir kişi, yani kendimiz için değil de başkasını keşke böyle yapsa, işte böyle yapmasını ben tercih ederim manasında bunu kullanıyoruz arkadaşlar. Third person'la bu yapı kullanıyor. I'd rather he hadn't told me a lie. Keşke bana yalan söylemeseydi. Ben bana yalan söylememesini tercih ederdim, arzu ederdim manalarını veriyoruz arkadaşlar. Yine past perfect arkadaşlar. Şimdi biz present simple'da type one'ı kullandık arkadaşlar veya type hmm, if clause'ların type zero ve type one'ını kullandık. Past simple'da type two'yu kullandık. Şimdi ise type three kullanacağız. Ne ile? Past perfect ile. Hemen bakalım arkadaşlar. If clause type three. Type three dediğimiz arkadaşlar unreal past diyoruz. Buna unreal past'ta birinci bölümün past perfect ile oluşturulması. Unreal past. Aynı wish'te olduğu gibi geri dönülmesi imkansız. Sadece imaginary olarak işte keşke şöyle yapsaydı, şöyle şunu yapsa şu olurdu manasında ki yapılarda biz neyi kullanıyoruz? Ee, past perfect tense'ten yararlanıyoruz. Hangi bölümde? If bölümünde arkadaşlar past perfect'i kullanıyoruz. Hemen bir cümle yazalım. If the U S A hadn't invaded Iraq, Millions of people wouldn't have been killed. Eğer Amerika Irak'ı işgal etmeseydi milyonlarca insan öldürülmemiş olacaktı. Nedir arkadaşlar? Şu anda işgal edilmiş mi? Edilmiş. Milyonlarca insan ölmüş mü? Ölmüş. O zaman bu nedir? Unreal past'tır. Yani geri dönmeyi sadece işte bir kritize yapmak için şu olsaydı şöyle olurdu manasında bir yapıyı kullanırken neyi kullanıyoruz? If clause'ları, yani condition şartı, geçmişle alakalı şartı, şart cümlelerini kullanıyoruz. Ve if ile başlayan bölümlerde eğer bu e, unreal past'la alakalıysa arkadaşlar neyi kullanıyoruz? Past perfect'i kullanıyoruz. If Sultan Mehmet the Conqueror hadn't hadn't conquered Istanbul, Istanbul would have been a would have been a Christian city. İstanbul bir Hristiyan şehri olabilirdi. Eğer Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u e, fethetmeseydi İstanbul bir Hristiyan şehri olabilir derken ne yapıyoruz? Geçmişe. İstanbul alınmış mı? Alınmış. Şu anda İstanbul bir e, Türk şehri mi? Evet. O zaman nedir arkadaşlar burada? Sadece imaginary olarak geçmişle alakalı şöyle olsalardı şöyle olurdu derken past perfect'ten ve if clause'lardan, if conditional'lardan yararlanıyoruz. Bu da bu şekilde arkadaşlar geçmiş oluyor. Hemen past perfect continuous arkadaşlar. Past perfect, yani her yapının bir de continuous yapısı vardır. Hemen ona bakalım. Neyi görmüştük? Present perfect continuous görmüştük. Aynı şeyi past perfect'te de uygulayabiliriz arkadaşlar. Ne yapacağız? Belli bir zaman dilimine kadar sürmekte olan olayı bahsederken past perfect progressive progressive yapıyı kullanıyoruz. Yapımız nedir arkadaşlar? Had been verb ing. Verb ing nedir arkadaşlar? Geçmişte belli bir zaman dilimine kadar sürmekte olan bir olaydan bahsederken neyi kullanıyoruz? Past perfect continuous tense veya progressive tense'i kullanıyoruz arkadaşlar. Hemen bunu da kısaca geçirelim. If hemen alalım arkadaşlar. Birinciye bakalım ne olabilir? A. Action continued with another time until another time past action. Action.